Evet sevgili takipçilerim. Ayasofya'ya çok şükür girmek uzun kuyruklar sonrası bayağı bekledik ama bir yarım saat. Ayasofya'ya girdik. Evet Yavuz Selim, Yavuz Selim padişahım. Ayasofya'ya girdi. Bir şeyler söyle.
Biraz söylüyordun ya.
Çok çok yorgunum.
Diyordun ya ben buraya
Evet Allah'ım sana şükürler olsun. Buraya paralı girmedim. Bilet almadan girdim. Bedavaya girdim. Herhalde burası Osmanlı'nın ek yaptığı bina. Görüyorsunuz. Sağ taraf Osmanlı eseri, sol taraf Bizans'ın yapmış olduğu kilise. Evet Kemal Bey.
Evet.
Ayasofya'ya girdik. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok hasta benziyor ama biraz bakımsız bırakmışlar burayı böyle. Kullanmaya kullanmaya bakımsız kalmış.
E, Türklerin Türklerin elinde olmasa çoktan yıkılmıştı.
Toz toprak hep baksana.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Giriyoruz. Ayasofya'ya giriyorum. Çok şükür bugünü gösteren Rabbime. Kızlar, neredeyiz biz? Ayasofya'dayız. Ayasofya Camii'ndeyiz. Gelin kızlar böyle.
Doğa gel kızım.
Kadınlar, kadınlar bölümü burasıymış.
Ayşe hadi.
Doğacığım.
Gel dışarıda bağla. Gel dışarıda bağla.
Lan. Çatıya baksana. Çatının rengi böyle miymiş gerçekten de? Renk ne kadar güzel.
Arabayı buraya bıraksak polisler.
Evet.
Arabayı anası alacağız size.
Evet, canlı yayınımız bitiyor şu an.